Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yan hesabımıza geçtik. Albay ve hesabında arkadaşlar hemen şöyle göstereyim sizlere. Kendi hesabımızda artık normalinde ustaya çıktık. altı bin dört yüz puan yapsın. Sonrasında E Ç dereceli de kastım arkadaşlar. Orada da elli bir yıldız yaparak ustaya çıkarak orayı da bıraktım. Şimdi dediğim gibi artık bu hesapta sizlerle beraber ekip çarpışması olsun, normal dereceli olsun artık kasmaya başlıyoruz.
It's all in the mind.
Bugünkü içeriğimiz şu şekilde olacak. B R dereceli modunda sizlerle bir iki maçımı paylaşmak istiyorum. Şöyle B R dereceli moduna geçeceğiz. Biraz oyun oynayacağız. Bakalım yan hesapta neler yapacağız. Hemen şöyle karakter özelliklerimizi sizlere gösteriyoruz. Sonra direkt buradan uçağımıza geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi K, Jota, Daşar ve Luna karakterimiz takılı. Maymun özelliği ve ikramiyemiz takılı. Ama bunu tekrar oynayacağımız için direkt kuş özelliği yapıyoruz. Hemen şöyle kombinimiz de bu şekilde.
It's all in the mind.
Hiç değiştirmeyeceğim. Hemen şöyle başla yapıyoruz. Herkese iyi seyirler dilerim. Hadi buradan direkt uçağımıza geçelim.
It's all in the mind.
Evet arkadaşlar, şu anda uçağımıza geçtik. Uçağımız ooo çok iyi. Mavi bölgenin üzerinden geçiyor. Hemen şöyle mavi bölgeye bir iniş yapalım. Bu hesabın ligi platin iki falan olması gerekiyor. Bakalım platin elosunda da sağlam oyuncular var mı? Ve arkadaşlar videomuzu beğenmeyi mutlaka unutmayalım. Her beğeni benim için bir destektir. Zaten dediğim gibi size daha öncesinde söylemiştim. İstediğim beğeni sayısı gelirse yorumlar arasından çekiliş yapacağımı söylemiştim. Evet, hemen şöyle silah bulalım. Üstümüzde adamlar vardı. Nereye indi, nereye indi geliyor. Hemen şöyle saldırı moduna alalım. Adam silah buldu. Biri geliyor. Adamda M P beş var.
Double kill.
Evet, birini daha aldık. Burada bir yerde biri var. Ayak sesi geliyor. Sakin ol dostum.
Triple kill.
Yat bakayım aşağısı. Çok iyi. Bu vurduğumuz adamlar tekrar üstümüze inebilir bu arada. Bakayım gelen giden var mı? Evet, gördüm üst tarafta. Acil mermi lazım. Gel sen, gel gel gel.
Quadra kill.
Çabuk düş, çabuk düş.
Dominating.
Ne oldu lan Arabik? M P beşle tarıyordun en son. Hı? Çok iyi arkadaşlar. beş kill çektik şimdiden. Ama bayağı bir taradık ya cidden. Evet, araba geliyor. Hemen şuradan. Oo, kastı. Adam selam bile vermedi ya. Nereye gidiyor bu gazla ben anlamadım. Adam arkasına bile bakmadı. Bakalım başkası var mı buralarda? Evet, yukarıda adamlar var. Acilen mermi lazım bu arada. Telefonu aşağı çektim, tekrar girdim arkadaşlar. Hafif bir kasma olup duruyor sürekli, anlamadım neden oluyor. Büyük ihtimal oyuna yeni girdik. Adam var. S K S var elinde.
Unstoppable.
Oy ben sana kıyamam, sen bana S K S mi atıyorsun? Yat bakayım aşağı. S M G lazım. Çok iyi. Hemen markete geçeceğim. Marketten direkt çip alacağız. Ver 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 ver. Hızlı hızlı. Hemen şöyle M P beşi basıyoruz. Scar bulma ümidi vardı içimde ama neyse. Paralara bak. Böyle iki tane daha çip alayım da Scar bulursam direkt fullerim. Oo çok güzel. Allah'ım temiz kalpli kulu muyuz neyiz ya? Anında da Scar bulmayız. Oo çok güzel, yeleği de bulduk. Lootumuz efsane arkadaşlar. Oyun büyük ihtimal rahatlıkla bizim. Tabi herhangi bir telefon kasması olmazsa İnşallah güzel killi bir oyun çıkartacağız. Direkt olarak arabayla gideceğim. Yani arabayla full kill oynayacağım. Full kill oynayacağım. Hemen şöyle bu adadan geçelim. Kaçalım buradan. Biri buraya gardiyan atmış. Evet gördüm. Önümde biri var.
Rampage.
Evet, adam köprüden <laughs> intihar etti. Çok iyi. Hemen alana devam edelim. Acaba şu dropta şey var mı ki? Yelek koruması, yelek kaplaması. Evet, yelek kaplamasını da çektik. Çok iyi. Tam gaz devam. Burada varili falan patlatmışlar bunlar. Oo, arkada M dört A birci var. Geliyorum kardeşim, merak etme ya. Yakınlaş, göster bak. Oo, oyuncu tarıyor. Ne oldu, kafa mı yedin? Kıyamam ben sana. Bekle. Hemen ne olur ne olmaz şu yeleği bir düzeltelim.
Killing spree.
Ama nasıl da biliyorum. Nasıl da biliyorum elinde pompalı olduğunu. Seni gidi arabik seni. Arabamıza geçeceğiz arkadaşlar direkt. Tam gaz tekrar kill arayışlarına devam. Hemen şu çöplerden kurtulalım. Bakalım nereye gidelim. Şu Bimas tarafına bir geçelim. Oralarda cephanelikleri açmışlar. Tabii önce bir faktöre bir selam mı çaksak, ne yapsak? Şöyle bir geçelim bakalım. Evet, gördüm aşağıda biri var.
Killing spree.
Evet, son anda öldü bu arada. Yani az kalsın alamıyorduk. Direkt duvarın arkasına geçiyorduk. Evet, ileride gardiyanlar var. Hemen şöyle bir kafa atalım. Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsunuz burada? Hayırlı işler. Lan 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 lan.
Killing spree. Killing spree.
Çok iyi. Arkadaşlar az önce elim ayağıma dolaştı orada. Biraz heyecanlandım. Yanlışlıkla gittim arabanın yan koltuğuna oturdum. Allah'tan adam vuramadı. Vallahi vursaydı bütün killer, bütün emek boşa gidiyordu az kalsın. Benim çantada ne fazla ya? Hmm. Mermi alamıyorum ya.
Evet. Tam gaz arabamıza devam edelim. Şu adamda iğne vardı galiba. Bunun birinde iğne olması gerekiyor. Gerçi adam iğnesini kullandı mıydı? Kullanamamıştı. Evet, ileride tekrar gardiyan atılmış gibi. Biri var. Şu çöplerden kurtulmam lazım. Gördüm drop'un arkasında. Hayır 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 hayır, sakın sakın sakın, çabuk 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 çabuk. Vallahi billahi var ya, ölümden kurtulduk. Raşa geliyor.
Killing spree.
Aferin kardeşim benim, öyle merminin üstüne atlarsın işte. Biri var. Elinde avuk var bunun da. Biraz yukarıya çıkmam lazım. Drop'un arkasında büyük ihtimal. Evet, drop'un arkasında gördüm. Göster bakayım.
Killing spree.
F X Bilal. Kafası koptu. Tam gaz devam arkadaşlar. Tam gaz seri. Son iki kişi kaldı. Ama maç çok çabuk geçiyor ya. Biraz hızlı gibi sanki. Ya da bilmiyorum, bana mı kolay geliyor? Eyvah eyvah. Arabamızı da patlatıyoruz ama. Keşke yanına mayın kurmasaydım. Oo, oyuncu. M dört A bir var elinde. Neredesin bakayım sen? Bir göster bana. Hmm, taşın üstüne çıkmış. Bomba da atmasını biliyor ya. Oyuncu. Göster bakayım. Evet arkadaşlar. Adamla iki mermi çatıştık. Gitti alana öldü. Her neyse biz sonuncu adamı oynayalım. Şu maçı bir boyahlayalım. Diğer oyunumuza geçelim. Bu maç sizlere iki oyun çıkartacağım. Baksanıza oyun çok çabuk bitiyor. Evet, diğer adam da zaten lafın üstüne geliyor.
Killing spree.
Evet, çok iyi. Çok güzel arkadaşlar. Kaç kill aldık? on üç mü kill aldık? on dört mü kill aldık? Tam fark edemedim. Artı elli dört geldi. on dört kill almışız. üç bin altı yüz elli dört hasarımız var. Diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda uçağımıza geçtik. Şimdi nereye atlayalım? Altımızda mil var. Direkt şöyle mile iniş yapalım. Zaten kuş özelliği takmıştık. Oy.
Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Gelen adamları gördünüz mü arkadaşlar? Harita bildiğiniz boşaldı yani. Hemen şuraya inelim. Acilinden bir silah lazım. Üzerim bayağı bir kalabalık. Hızlı ve seri olmam gerekiyor. Çok iyi. M P kırk. Biri inşallah yanıma gelir. Direkt ikramiyeyi açmam lazım. Evet, hoş geldin kardeşim. Senin kafayı bir kopartalım.
Double kill.
Sen de hoş geldin kardeşim. Yat bakayım aşağı. Çok iyi. Şu roket atarı almak istiyorum da alamadım. Neyse. Tam gaz devam. Birinde makon var.
Triple kill. Quadra kill.
Çok iyi. Biri daha indi. Adam var burada bir yerde. Adam yukarıda. Eyvah eyvah. Eğim tutturamadım. Adam yukarıya kaçıyor. Ölecek misin artık? Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi botu öldük. Ben seni bırakacak mıyım acaba? Ben seni bırakacak mıyım acaba? Bekle bakalım, bekle. Direkt üstüne atlayacağım. Lootumu almam lazım. Adam hala orada. Bekle sen bekle.
Dominating.
Benim buradaki kızı vurmuşlar büyük ihtimal. Hemen şöyle. Biri daha indi. Ayak sesi duydum. Gördüm. Buradan bir yerden ses geldi. Adam drone attı. Kafan nerede kardeşim?
Unstoppable.
Bu beni vuran kız.
Rampage.
Hadi be kardeşim hadi.
Killing spree.
Çok iyi. Burada bir yerde elinde yalı çapkını var.
Ne haber kardeşim?
Killing spree.
Kafanı düşürdün ya. Yalı çapkınını alalım. S K S'lik hassasiyet yok, onu anlamış olduk. Oho, çok güzel. Reis geldi. Şimdilik buradan da reisimizi direkt üçe basacağız. üç tane çip alacağım. Çok iyi arkadaşlar. Efsane güzel bir killi oyun oluyor. Şu an dokuz kill çektik. Gayet iyi. Tam gaz devam. Acilen gardiyan falan lazım. Evet. Şimdi şöyle harita kontrolü yapıyoruz. Şurada güçlendirilebilir drop'u alıyorlar. Acilen oraya geçeceğiz. Şöyle bir mil tarafına doğru bir yol alalım bakalım. Ya, mil demişim. Bir Masakli tarafına doğru. Şöyle bir drop'a bakalım. Köprüden doğru bir Masaklı'ya yavaştan geçeriz. Güzel yeleği aldık içindeki. Hayret, buralar çok sakin. Zaten son on kişi kaldı. Yukarıdaki cephaneliği de açmışlar. Adamın bir tanesinin loot'u çok iyi bu arada. Onu söyleyebilirim. Hem cephaneliği açmışlar. Hem güçlendirilebilir drop'u almışlar. Yani iğneli bir adam var. Bakayım cephanelikte birim var. Evet. Cephanelikteki adamın şimdi direkt kafaya uçuracağız. Büyük ihtimal bu adamın loot'u çok iyi. İğne de belki bu adamdadır. Evet. Bu adamın loot'u iyi. Artistman.
Killing spree.
Senin şu iğneyi alalım mı be kardeşim? Hemen şöyle gardiyanlara vakumlayalım. Ben size demiştim arkadaşlar. Büyük ihtimal bu adamın loot'u iyiydi. Şimdi güzel, şu çöplerden bir kurtulalım. Çiplerle artık işimiz yok. Güzel, zıplama rampası kalsın. Alan dışına kalırsak çıkmak için kullanırız derken.
Killing spree.
Çok iyi. Arkadaşlar iki x'te hassasiyet yok. dört x almak lazım. Bir tane de kas koruması. Çok iyi. Adamın biri burada. Oo, A V M'si var.
Killing spree.
Buradaki adam nereye gitti? Burada. Hala A V M deniyor. Alan geldi. Gel kardeşim gel. Saldım seni gel. Biraz açığa gel. Dar mekanda vurmak çok sıkıntı bunları ya. Çık dışarıya. Aferin sana. Tamam. Ben seni mecburi alacağım. Senin kaçarın yok yok. Ben seni artık yakaladım yani. Bu adam önümde arkadaşlar. Büyük ihtimal hala koşacaktır. Nereye gidiyorsun kardeşim? Hayırlı işler.
Killing spree.
Tamamdır. Çok güzel. on üç kill aldık. Kaldı son dört kişi. Arabacı var. Adam arkasına dahi bakmadı. Acaba alan dışında ne yapacak? Sıkıntı yok. Bende rampa var. Rampayla kaçarım da bu adam. Oo, elinde groza var.
Killing spree.
Vallahi az kalsın Tahtalı köyü boyluyorduk. Ateş tuşunu benim sanırım birazcık küçültmem lazım gibi. Bilmiyorum, benim hesapta çok güzel kafa gidiyordu. Bu hesaba geçtim. Kafa atmamaya başladı. Evet, adamı gördüm. Tam da yerine düşmezsin ya.
Killing spree.
Lan bu ne böyle? Adamın bir mermilik canı varmış. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, ben cana mana bakmam zaten. Adam olsun yeter. Kim olsa vurup geçerim yani. Evin çatısına bir zıplayalım. Gördüm sanki şurada biri var gibiydi. Evet, doğru görmüş. Gel kardeşim, gel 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 gel. Bana gel, bana gel, bana gel. İşlemciden sesler geliyor ya. Adam mayın kurdu. Evin içine kaçtı. Acaba diğer adam nerede? Diğer adamın elinde A K var. Sesini duydum da. Tam gördüm, biri üst katta. Üst kata hiç çıkasım yok. Evet, gördüm seni.
Killing spree.
Evet, aferin. Çok güzel. Kaldık teke tek. Hadi bakalım.
Burada bir yerde. Selamünaleyküm kardeşim.
Killing spree.
Hadi adios amigos. Bunda da on yedi kill aldık. Çok güzel arkadaşlar. Hemen lobimize geçelim. Efsane oyundu ya. on yedi kill, dört bin altı yüz yetmiş beş hasar. Hemen şöyle lobiye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
It's all in the mind.
Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hepiniz seviliyorsunuz.